Gökyüzünden düşen bir uzaylı, masmavi, altı kulaklı ve aşırı güçlü. Minik Mila onu kumsalda buldu, adanın tüm kurallarını öğretti. Ama Zeko'nun gücü, bir fırtınayı durdurmaya yetecek mi? Ya da daha önemlisi, koca bir adayı yok etmeye mi? Bu sıcacık dostluk ve kahramanlık hikayesi, Masal Gemisi TV'de seni bekliyor. Herkesin farklı olduğunu ve herkesin özel bir gücü olduğunu. Gökyüzünden düşen bir uzaylı, masmavi, altı kulaklı ve aşırı güçlü. Minik Mila onu kumsalda buldu, adanın tüm kurallarını öğretti. Ama Zeko'nun gücü, bir fırtınayı durdurmaya yetecek mi? Ya da daha önemlisi, koca bir adayı yok etmeye mi? Bu sıcacık dostluk ve kahramanlık hikayesi, Masal Gemisi TV'de seni bekliyor. Herkesin farklı olduğunu ve herkesin özel bir gücü olduğunu göreceksin. Hemen profilime tıkla, kanalımıza gel ve ADA'NIN Gizemli Misafiri masalını kaçırma. Abone ol ve maceraya katıl.